Değişim alanına gidiyoruz. İyi seyirler. Dükkanımız açılmıştır. İyi günler. Çok kişiler bekleriz. Acaba ilk bir kişi ya da iki kişi, belki daha fazla. Kim olabilir acaba ilk müşterilerimiz ya da müşterimiz? Heh, geldim, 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 geldim. Merhaba. Merhaba hanımefendi. Ben hanımefendi değilim, ben çocuğum. Pardon küçük. Ben değişim alanına gelmiştim değil mi? Evet, burası değişim alanı. Aa, e, peki o zaman nerede değişinebilirim ben acaba? Gel bakalım. Gel göstereyim sana. Bir şey soracağım. Mutfak ne için var? Burada e, bir kişi sırada beklerken, yani çok kişi oluyor ya. E, o kişi sırada beklerken eğer acıkırsa burada bir tane arkadaşımız var. Gelebilirsin. Benekli. Merhaba. İşte, e, işte acıkınca ona söyleyebilirsiniz. Neyse neyse biz de değişim alanımıza geçelim. Sen de gidebilirsin Benekli. Peki. Gel bakalım. Hangi değişim alanına girmek istersin ve nasıl olmak istersin? Ben şu ilk baştaki değişim alanına girmek istiyorum. Yani şu sağ taraftakine. Peki o zaman. Nasıl olmak istersin? Böyle bir köpek olmak istiyorum. Böyle kahverengi kulaklarım, kahverengi patilerim, güzel siyah gözlerim, böyle mavi çizgili, böyle kahverengili, böyle bembeyaz, böyle azıcık çok az kuyruğu olan, birazcık da kabarık kuyruğu olan bir köpek olmak istiyorum da. Peki bir dakika ayarlayayım hemen. Ayarladım. Geçebilirsin. Ay inşallah olur. Olur olur, merak etme. Ne kadar süre olur? on on beş yani yirmi dakikaya yakın bir süre içerisinde hazır olur. Peki teşekkürler. Şuradaki düğmeye basacağım değil mi? Evet, oradaki düğmeye bas. Ben gidiyorum. Aa, basayım. Çırt. Dır. on ya da yirmi dakika geçtikten sonra. Pardon, makine durdu da. Geliyorum. Çıkabilirsiniz. Peki.
İstediğim gibi olmuş muyum? Olmuşsunuz. Bakabilir miyim? Tabii ki gelin. Üst katta aynamız var. Peki ben giderim. Bulurum ben. Peki. Çok güzelim. İstediğim gibi olmuşum. Borcum ne kadar acaba? Borcunuz on bin lira. Buyurun. İyi günler. İyi günler. Ve sırada dört tane müşteri gelir. Ama hepsi ayrı ayrı olur ve çalışan beraber zanneder. Ve arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bu minişin arkası kirlendi. Lütfen kusura bakmayın. Benim kirlendiğinin haberi yok. Şimdi farkına vardım. Her neyse videomuza devam edelim. E, buyurun hanımefendi. Nasıl olmak isterdiniz? Ben böyle bir civciv olmak istiyorum. Böyle pembe. Şuraları böyle sapsarı olsun. Anladınız. Peki hanımefendi. Hanımefendi size e, ortadaki değişim alanını ayarladım. Oraya gidebilirsiniz. Peki. Çıkırt. Merhaba, siz hepiniz beraber miydiniz? Yo. Ya. E, kuzen gibi duruyorsunuz. Ne alakası var canım? Adımızı bile bilmiyoruz. Aa, peki. Ee, siz nasıl birisi olmak isterdiniz? Böyle güzel, böyle kıvırcık kıvırcık, böyle uzun bir kulakları olsun. Kahverengi olsun, patileri böyle siyah olsun, böyle göz altları e, beyaz olsun, gözü böyle siyah mı bordoda kalmış bir renk olsun. Peki, e, size e, ayarladım. Size ilk baştaki değişim alanını ayarladım. Geçebilirsiniz. Peki. Dırt, çıkırt. Merhaba. Merhaba efendim. Siz nasıl olmak isterdiniz? Ben de böyle bir kelebek olmak isterdim. Sarı bir kelebek. Peki hanımefendi. Hanımefendi size en sondaki değişim alanını ayarladım. Teşekkürler. Buyurun küçük. Merhaba. Sen ne olmak isterdin? Ne? Anlayamadım. E, ben iyi duyamıyorum da bazenleri.
Sen nasıl bir değişim olmak isterdin? Ha, ben kedi olmak istiyorum. Böyle küçük turuncu İran kedisi. Ama biraz zayıf bir İran kedisi. Peki her değişim alanı doldu, istersen buraya oturabilirsin. Peki oturayım hemen. Pardon arkadaşlar, bir şey unuttum da. Aa, merhaba, ben oradaki köpektim de. Aa, e, ne soracaktınız? Borcum ne kadar diye soracaktım. Ee, borcunuz tam elli mini kuruş. Hmm, fazlaymış. Neyse, buyurun. İyi günler. Müşteriniz bol olsun. Teşekkür ederim hanımefendi. Neyse. Ben geçebilir miyim? Tamam. Sen nasıl olmak istemiştin? İran kedisi. Zayıf bir İran kedisi. Neyse ben geçiyorum. Ayarlar mısın ab- abla? Bir dakika. Ayarladım, sen geç. Peki. Çıkırt. Merhaba, bendeki orada ceylandım da. Peki ne soracaktın? Ben borcum. Aa, borcunuz kırk mini kuruş efendim. Buyurun. İyi günler, müşteriniz bol olsun. Teşekkürler. Merhaba, bendeki orada bir köpektim de. Pitbull köpeği. <laughs> Peki sizin borcunuz da yüz mini lira. Neden bu kadar pahalı? Tabii özel bir kelebek seçtiniz. Peki buyurun. En azından biraz olsa da varlıklıyım. İyi günler, müşteriniz bol olsun. Teşekkürler. Çıkır. Ben çıkayım. Ay. Merhaba, bendeki kaplumbağa. Ee, e, ne soracaktın? Borcum ne kadar? on bin lira. Pardon, on bin, on bin lira. Buyurun. Acaba sonra hangi müşteri gelecek? <sighs> Oh my gosh. Kaç kişi geliyor? Ayarladım. Geçebilirsin. Thanks.
Tamam, ben de ayarladım. Thank you. Teşekkürler abla. Geçeyim ben. Öyleyse anlatayım. Öyle olmak istiyorum. Tamam. Ee, ayarlayıp geliyorum. Ayarladım efendim. Geçebilirsiniz. Peki. Merhaba. Ee, sıra var. Nasıl olmak istediği... Ee, lütfen geçer misiniz? Peki. Sıra var değil mi? Ee, bu arada arkadaşlar bu bir mini süsü değil. Yüzük ama sahte bir yüzük. Yani gerçek zannetmeyin. Evet. Anlatacağım. Anlatalım bize en iyisi. Benekli. Efendim. Kaç yemek yaptın? altmış. Aferin. Bir dakika. Kasadan paramı çıkartıp geleceğim. Ah, ya, ah, gelemedim. Al bakalım, madem bugün altmış yetmiş yemek yaptın, al bu da senin payın. Hadi sen dükkanını kapatırsın. Sana iyi çalışmalar diyor, diyorum. Peki dükkanı kapatayım.